Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda e, React Native Turbo Native Module serisinin C plus plus Turbo Native Module konusuna değineceğim ve iOS kurulumunu bu videoda yapacağız. Ee, öncelikle ana adımları ben burada bir sıralamak istiyorum. javascript arayüz kodunu öncelikle bir hazırlamamız gerekiyor TypeScript diliyle. Sonra modülü CodeGen, CodeGen yardımıyla modülün ara dosyalarını oluşturacağız. Sonra native modülümüzü bir sisteme tanıtacağız. E, en sonunda da native modülümüzün C plus plus kodlarını yazacağız. Ve bu şekilde e, biz işlemimizi bitirmiş olacağız ve en sonunda bir aksilik çıkmazsa uygulamamızda C plus plus kodlarını çalıştırmış olacağız. Şimdi öncelikle React Native Init e, diyerekten projeye bir isim veriyorsunuz. O isimle projeyi yaratıyoruz. Ben burada projeyi yarattım zaten. Projeyi yarattıktan sonra bu projemizin C plus plus kodlarıyla alakalı detayları site için T M klasörünü yaratıyoruz. T M klasörü içinde bu kodlarımız var. Ben önceden yarattım. Bunların için de, detayına değineceğim. T M klasörünü yarattıktan sonra projemizin iOS klasörüne geçiş yapıyoruz ve şu komutu veriyoruz. Bu komutu verdikten sonra bu komutun sonrasında bu iOS klasörü içinde pod dosyaları kurulu olacak. Yani kütüphaneleri kurmuş olacağız. Sonrasında iOS arayüz dosyasını hazırlıyoruz T M klasörü içinde. T M klasörünü hazırlarken şurada gör, gördüğünüz gibi native sample module nokta T S isminde bir modül hazırlıyoruz. Bunun isimlendirmesi önemli, unutmayın. Daha sonra bunu detaylarına yani karşılaşacaksınız tekrar. O yüzden isim verirken native sonra modülün adı nokta T S demek e, önemli. Yani native modülün adı T S. Şimdi burada kritik nokta şurası. Bu native tarafta çağrılacak metodumuzun tanım tipini tanıtıyoruz. Geri dönüş tipi string diyoruz. Fonksiyon, bir tane fonksiyon alacak ve fonksiyonun tipi string diyoruz ve ismi de reverse string olsun diyoruz. Diğer her şey çok aşırı önemli değil. Yani kopyala yapıştır şeklinde gideceği için çok önemli detay değil. Buradan yani zaten paylaşacağım GitHub linkini. GitHub linkinden kopyala yapıştırıp yaparak değiştirmek isterseniz burayı değiştireceksiniz. Daha sonra tabii ki C plus plus ve header dosyalarında da değişiklik yapacaksınız. Şimdi native bu e, bizim native modül tanımlama arayüz dosyasını oluşturduktan sonra modül ayarlarını yapacağız. Ve package.json içine şu ayarları ve şu codegen ayarlarını gireceğiz. Hemen ben zaten girdim. Onların detayına geleyim. Yukarıda gördüğünüz gibi şu dört tane ayar, şu dört tane ayar, bu yardımcı ayarlar bunlar. Bunları girmemiz gerekiyor. Detaylarını kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Ve codegen config ayarı. Codegen config ayarında name önemli. Daha sonra buna karşılaşacağız bunu. AppSpecs yani header dosyaları oluştuğu zaman bu isimde dosyalar oluşacak.
Type Turbo Native modülde modül idi. Burada ise all diyoruz. Bu önemli bir detay. Bunu unutmayalım. Dir dosyalarımızın yer aldığı ana klasör. Yani T M klasörü. Ve Android tarafına yardımcı paket isimlerini burada tanıtıyoruz. Ve bu şekilde package JSON'ımızı hazırlıyoruz. Hazırladıktan sonra bu bir sonuçta iOS tarafındayız. Podspec'lerle çalışıyoruz. T M klasörü altında app turbo modules nokta podspec isminde burada isminin önemi çok fazla yok ama tabii ki bir app deyip sonra turbo modules spec podspec gibi bir şey diyebilirsiniz. Ve içine buradaki gördüğünüz kodu yapıştırıyoruz. Dediğim gibi bu GitHub üzerinden bulabilirsiniz bu kodu. Kodu yapıştırıyoruz. Bu kod yani pod, pod ayarı bu. Package'in içindeki değerleri okuyor ve onun içindeki bazı değerleri bu pod'a set ediyor. Set ettikten sonra bu pod için gerekli olan yardımcı kütüphanelerin kurulmasını sağlıyor. Podspec ayarını yaptıktan sonra pod tarafını projemize aktif olarak tanıtmamız gerekiyor. Onun için de iOS klasörünü açıyoruz. iOS klasörünün içinden pod file'ı buluyoruz. Pod file'da use React Native'den sonra gelen, bakın şuradan sonra gelen alanda şu kodu yapıştırıyoruz. Bu kod bizim asıl podumuz, biraz önce yarattığımız şu podu da dahil ediyor ana poda. Böylece bu podu yani pod install dediğimiz zaman bu pod da aktif olup bu podun içindeki işlemler de gerçekleşecek. Yani buradaki işlemler de gerçekleşecek. Ve bu noktadan sonra modülümüzü hafiften bir tanıtmaya geçeriz. Yani native kodlar kısmına geçiyoruz. Modülümüzü tanıtmak için iOS altındaki app delegate M M dosyasını açıyoruz öncelikle. İlgilendiğimiz kısımlar, yapıştırmamız gereken kısımlar şu gördüğümüz GitHub kodlarında bulabileceğiniz şu kısımlar. Yani şu, şu kodları yapıştırıyoruz. Bu kodları alıp app delegate M M dosyasına yapıştırıyoruz. Sonra en alta doğru ve end'den önce şu pragma mark ve metodumuzun, yani get turbo module metodumuzun kendisini yapıştırıyoruz. Yani şurada gördüğümüz kısmı yapıştırıyoruz. Ve bu sayede native tarafta da turbo modülümüzü görebilmeyi sağlıyoruz. Sonrasında C plus plus kodumuzu yazıyoruz. Bu C plus plus kodunu yazmadan önce şu e, bundle exec pod install'u bir tekrar çalıştırmamız gerekiyor. iOS klasöründe bunu tekrar çalıştırıyoruz. Ben daha önce çalıştırdığım için tekrar çalıştırmıyorum. E, tekrar çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra iOS build altında generated iOS içinde bu e, codegen bizim için şu gördüğünüz appspec J S I and appspec J S I generated C plus plus dosyalarını yaratıyor. Bunlar işte bizim yardımcı e, dosyalarımız.
AppSpec J S I, AppSpec J S I generated. Bu arada fark ettiğiniz üzere aslında daha çok dosya var, değil mi? Biz şu anda bu ikisiyle ilgileniyoruz. Bu C plus plus Turbo Native. Diğerleri de aslında bu olayın içinde. Yani CodeGen bunları da üretiyor ama onlar başka amaçlar için kullanılıyor. Yani burada bir amacı olmadığı için es geçiyoruz onu. Sonra e, header ve C plus plus dosyalarımızı yaratıyoruz. Bu C plus plus tarafında native sample module nokta h. Bunda ne? Bunun nedeni de şurada tanıttığımız için. Yani bu burada app delegate mm dosyasında ne dedik? Native module sample nokta h olacak bunun adı dedik. O yüzden burada böyle yapıyoruz. Burada sample module h'yi yaratıyoruz ve onun aynı isminde, aynı başlangıçta nokta C P P uzantılı dosyasında yaratıyoruz. Header dosyasını, içeriğini e, GitHub'tan kopyala yapıştır yapabilirsiniz. E, kopyala yapıştır yaptıktan sonra bu tamamen bir kopyala yapıştır ve şu kısım önemli. Bu kısmı eğer özelleştirmek istiyorsanız bu kısmı özelleştirmeniz gerekiyor. Yani yeni bir metot, farklı bir metot yazacaksanız metodun adı, dönüş tipi ve alacağı parametreler ve onun tipi şeklinde yapmanız gerekiyor. Buradaki örnekte reverse string olduğu için tanımlaması bu şekilde. Gelelim C plus plus koduna. C plus plus kodunu da bu şekilde alıp yapıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi önemli olan yani buradaki işlem aslında çok basit şekilde şu native module H'deki şu kısmı alıyoruz. Bunu şöyle body kısmında yap dolduruyoruz ve burada işlemimizi yapıyoruz ve sonucunu dönüyoruz. Burada hazır örnek olduğu için bu reverse string işlemini kodunu buraya yazdık. Yani gördüğünüz gibi işlem çok basit. Yani değiştirmek istediğiniz, eğer bir de eklemek istiyorsanız değiştirmek istediğiniz kod burada. Bunu da hazırladıktan sonra gelelim. Son bir kere daha pod install'u yapıyoruz şu komutumuzla. R T T new enabled'da içeren komutla. iOS içindeyken son bir defa daha yapıyoruz ve bu sayede her şeyimiz hazırlanıyor. Bu noktadan sonra app T S X dosyasında şu alanları, şu, şu kodu e, buraya koyuyoruz. Yani native modülümüzü import ediyoruz ve şurada gördüğümüz şu section kısmını dolduruyoruz, yapıştırıyoruz. Burada da işlem çok basit. Native modülümüzün reverse string metodunu çağırıyoruz ve içine bir parametre gönderiyoruz. O parametre yardımıyla modül native tarafa gidiyor, C plus plus tarafına. C plus plus'ın tersine döndürüyor ve React Native tarafına, yani Java tarafına dönmüş oluyor sonuç. Ve run dediğimiz zaman şurada gördüğümüz gibi bakın Siz native module sample, bakın title C plus plus C X X turbo module değil mi? Yani şurada bir iki üç yaparsam daha net şekilde göreceksiniz. Bakın bir iki üç native module reversing eşittir eşittir sonra the quick brown'un tersi. Yani bayağı da güzel tersi olmuş gördüğünüz gibi, bakın burada tersi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi React C plus plus Turbo Native'in iOS tarafında kurulumu bu kadar basit. Android tarafını bilerek bu videoda anlatmıyorum. Çünkü ikisini beraber anlatırım, karma karışık olur. Fa-, ayrı ayrı anlatıyorum. Siz ikisini günün sonunda birleştireceksiniz. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.